Deniz Bey, Atrax Fuarı bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Sizler de Alba olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle firma olarak neler yapıyorsunuz bu sektör için?
Şu anda biz tamamen çocuklara yönelik bir eğilimle geldik buraya, katıldık. Fuar bizim için şu anda başlangıç olarak ama çok geçmesiyle bekliyoruz. Herhangi bir şu anda bir katılım olmadı. Bekliyoruz şu anda.
Peki burada fuara özel sergilediğiniz bir simülasyon oyuncağınız var. Bunun da detaylarını dinleyebilir miyiz sizlerden?
Şimdi bu oyuncağımızın şeyi, bunu biz ithal olarak getiriyoruz. Bu üç yüz altmış derece dönüyor oyunda. Her şekilde hem yediden yetmiş yediye kadar hitap edebiliyor bu. Bütün yaşta ve her insanın zevk alabileceği, keyifle binebileceği bir oyun. Denemelerini tavsiye ederim.
Peki ilk saatler sizin için nasıl geçiyor? Müşteri anlamında yeni işbirlikleri kurabildiniz mi?
Daha henüz yeni başlangıç, daha yeni saatlerde yeni olduğu için daha henüz kimse katılım olmadı. Bekliyoruz, şu anda beklemekteyiz.